Evet arkadaşlar, bugün soru cevap çekiyoruz. Merak ettiğiniz soruları öğreneceksiniz arkadaşlar. Hemen soruya geçelim.
En sevdiğin futbol takımı?
<laughs> Tabii ki de Kara Kartal, Beşiktaş. Siz hangi takımlısınız arkadaşlar, yorumlara yazın. Bir de serinin ikincisini gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına yüz bin, yüz bin çok oldu. yüz, yüz atın, yüz like atın. Bu kadar. İkinci soruya geçelim.
Yaşın kaç?
Hmm. <laughs> on beş yaşındayım arkadaşlar. Doğum tarihim, tarihim iki bin on sekizinci ayın dördüdür arkadaşlar. <laughs> Hemen üçüncü soruya geçiyoruz.
En sevdiğin yemek?
Hmm. Bayağı var arkadaşlar. Bayağı çok yemek seven biriyim. <laughs> Hastasıyım. Ee, patates kebabı olabilir ya. Ya da balcan kebabı. Patates kebabı, patates kebabı. yüzde yüz patates kebabı. Hemen yeni soruya geçiyoruz.
En sevdiğin arkadaşın kim?
<laughs> Sevdim arkadaşım. Batu, Batu ya. Batu, bizim Batu iyidir. Batu, yorumlara kalp bırak. Yoksa seni sevmiyorum. <laughs> Hemen geçiyoruz yeni soruya.
Sevdiğin biri oldu mu?
Yeni soruya geçiyoruz arkadaşlar.
Hedefin nedir?
Hedefim arkadaşlar dört yıl boyunca YouTube'a devam edeceğim. Daha ondan sonra da devam ederim ama ilk beş yıl içindeki hedefim dört yıl YouTube çekmek. Ondan sonra film de çıkartacağım arkadaşlar. Film de çıkartacağım, desteklerinizi bekliyorum o yüzden arkadaşlar. Ondan sonra da futbol kulübü kuracağım arkadaşlar. Takımıma oyuncular alacağım, her şeyi yapacağım arkadaşlar. Özellikle de en iyi oyuncum olan Batu'yu alacağım arkadaşlar. Batu muazzam topçu ama benim <laughs> kadar değil yani. Öyle, öyle arkadaşlar. Hemen yeni soruya geçiyoruz.
En sevdiğin dizi ya da film?
Hmm, çok var ya. En sevdiğim film serisi olarak Hızlı ve Öfkeli'dir ya, net. Dizi olarak da yabancı dilde yerliden hakkımı kullanacağım. <laughs> Kuzey Yıldızı diyorum arkadaşlar. Kuzey Yıldızı'nda en sevdiğiniz kişi kim arkadaşlar, yorumlara yazın. Benim Sefer'dir arkadaşlar, net, çok komik bir adam. on numara bir adamdır arkadaşlar. Hemen yeni soruya geçiyoruz.
En sevdiğin Osmanlı padişahı kimdir?
Ee, en sevdiğim Osmanlı padişahı Fatih Sultan Mehmet'tir ya. İstanbul'u fethetmiş adam. İstanbul'u fethetmiş. Bir sürü fetihler yapmış. Eğer on yıl daha yaşasaydı Hazreti Fatih ve Roma kalırdı ve Floransa. Hoş geldin diyecekti bize Fransa. Hemen yeni soruya geçiyoruz.
En sevdiğin futbolcu kimdir?
Of.
Herkes o ismi bekliyor ama ben ters köşe yapacağım. Ben Messi'ciyim. Ba- Barça taraftarıyım yani arkadaşlar. Türkiye'de Beşiktaş, Avrupa'da Barça'yı tutarım arkadaşlar. Hemen yeni soruya geçiyoruz.
Hobilerin ve fobilerin nelerdir?
Oo. İlk hobilerimi anlatayım arkadaşlar size. Hobilerim genellikle kitap okumak, e, futbol aktiviteleri falan yapmak, e, spor falan yaparım arkadaşlar. Günde bir iki saat koşu yaparım en az. Şimdi de fobilerimize geçiyoruz. E, yılanlardan ve köpeklerden biraz tırsarım arkadaşlar. Yani o ne yükseklikten ne karanlıktan hiçbir şeyden fazla korkmuyorum arkadaşlar. Size bir fobimi anlatacağım arkadaşlar, anımı yani. O anı <laughs> güldükçe hala aklıma geliyor. Bir gün arkadaşlar kardeşim Veysi, ben, iki tane de kuzenim arkadaşlar futbol kur- kursuna gidiyorduk arkadaşlar. Kursa giderken yolda iki tane köpek bize saldırdı arkadaşlar. Biz ne yapacağımızı bilemedik arkadaşlar, birbirimize çarpa çarpa kaçtık kaçtık kaçtık. Çok çok komik bir andı arkadaşlar. Köpeklerden zar zor kurtulmuştuk. Hemen yeni soruya geçiyoruz.
Hiç paranormal bir olay yaşadın mı?
Oo arkadaşlar. Net yaşadım arkadaşlar. İmkansız, on numara kötü bir şey. Ha, kötüydü arkadaşlar. Biz okula, okul videosunda zaten oralar göstermedik ama o okul videosunda Batu arkadaşımız kırmızı gözlü bir şey kovaladı arkadaşlar onu. Videoda göstermedik ama arkadaşlar o gerçekte çok kötü anılar yaşadık arkadaşlar. O videoyu da izlemeyi unutmayın bu arada. Onu da izleyin. Hemen yeni soruya geçiyoruz.
En sevdiğin aktör kimdir?
Of, aktör. Hmm, düşünelim. Ee, Brad Pitt'tir ya. Net Brad Pitt. Brad Pitt'i severim. Hemen yeni soruya geçiyoruz arkadaşlar.
En sevdiğin hayvan nedir?
En sevdiğim hayvan. Hmm. Kedidir ya. Kedileri çok severim arkadaşlar. Siz hangi hayvanları seviyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Hemen yeni soruya geçelim.
Hangi ülkeye gitmek isterdin?
Oo. Ee, Amerika'ya. Amerika'ya gidip bir dükkan açıp orada işletmek isterdim ya. Arkadaşlarla ama tabii ki. Belki inşallah olur arkadaşlar. Bakacağız, göreceğiz. Hemen yeni soruya geçelim.
En sevdiğin YouTuber kimdir?
Of, bu çok zor oldu ya. En sevdiğim YouTuber. Yabancı olarak ee, mister Beast olabilir yani, mister Beast. Yerli olarak da Sefa Kındır, Mamiye ben. Onlar bayağı iyi YouTuber'lar. Onlar Alper Rende de olabilir. O üçünü sayarım yani net. Hemen yeni soruyu alalım.
Arkadaşlarını sevgi sıralamasına göre ilk beşe sırala.
Oo, ilk beş. Aa. Oy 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 zor olacak. Ve arkadaşlar linçlemeyin ha beni. Bu benim kendi kararım. Birinci sıraya Batu. Net bizim Batu girer. Batu adam gibi adamdır canım. <laughs> İki Ezel'dir ya, bizim Ezel. İyidir. İyi kızdır. Üçe hmm, üç Uğur'dur ya. Canım kardeşim, o da Uğur da iyi, iyi çocuktur yani arkadaşlar. O onu da videolarda zaten tanıyorsunuz. Dört Nursela'dır. <laughs> Çok eğlencelidir, onunla çok eğlen eğleniyorduk arkadaşlar. Beş de Apo'dur ya. Bizim Apo. İkinci Papa Abdullah olarak tanıyorsunuz onu. Hemen yeni soruya geçiyoruz.
En sevdiğin şarkıcı kimdir?
Of, en sevdiğim şarkıcı. Ya arkadaşlar yabancı X X X Tentacion. Müthiş şarkıcıdır arkadaşlar. Onu dinlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Harika bir şarkıcıdır. Hemen yeni soruyu alalım.
En sevdiğin içecek nedir?
En sevdiğim içecek. Hmm. Çay. Her yerde çay arkadaşlar. Çay sevmeyen adam dildir. Çay müthiş. Kaçak çay olacak ama Türk çayını ben sevmem arkadaşlar şahsen. Siz hangi çay seviyorsunuz onu ben bilmem. Onu isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Hemen yeni soruyu alalım.
Kaç dil biliyorsun?
Of. Beş dil biliyorum arkadaşlar. Türkçe, İspanyolca, Fransızca, İngilizce ve de arkadaşlar bunu kimse tek ben biliyorum, Portekizce. Hemen size beş dilde abone ol söyleyeceğim arkadaşlar. Birinci Türkçe. Abone ol. İkinci Fransızca. Saboni. Üç İngilizce. Subscribe. Dört Portekizce. Inscreversi. Beş İspanyolca. Suscribir. Arkadaşlar beş dilde de size abone olmayı söyledim arkadaşlar. Bir alkışınızı alırım. Hemen yeni soruya geçelim.
En sevdiğin hava durumu?
Of. Yağmurlu, yağmurlu havayı çok severim arkadaşlar. Yağmurlu hava nedense bana çok güzel geliyor arkadaşlar. Hemen yeni soruya geçiyoruz.
En sevdiğin şarkının birkaç kısmını söyle.
Arkadaşlar Emre Fel'den Bir Güldün arkadaşlar, onu söyleyeceğim. O en sevdiğim şarkı da, şimdi geçiyorum.
Artık gizleme benden, seviyorsun sen de benim gibi, bak göster bana, ben ezelden vurgunum. Ah deliler gibi böyle yangın içeriden sarmış, bak kül eder beni.
Beni.
Ah deliler gibi gönlüm tenhada kalmış, bekler ah deliler gibi. Bir güldün beni geri döndürdün, beni bulamaz derdim yine başa döndürdün. Bahçemde bir güldün beni yine göndürdün. Ah olamaz derdim beni taşa döndürdün. Arkadaşlar şarkı nasıldı? Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Böylelikle bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Başka neler çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Sizleri çok severim. Bu videoyu like atın, abone olun, hoşça kalın.